Futbolun karantina günlüklerinde bugünkü konuğumuz Eskişehirspor'un forveti Halil İbrahim Öner. İbrahim, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk abi.
Ne haber, nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi abi, evdeyim ben de. Ailemle vakit geçiriyorum.
Bildiğin üzere zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreç içerisinde senin gibi bütün futbolcu arkadaşlarımız da evlerinde antrenmanlarına devam ediyor. Sen evde ne yapıyorsun? Ailenle nasıl vakit geçiriyorsun? Biraz anlatmak ister misin?
Tabii abi, eve geldim ben de memlekete.
Hı hı.
Ee, bildiğiniz üzere e, bu koronavirüs çıktı ülkemizde.
Hı hı.
Bundan dolayı hepimiz evimize geldik. Ee, tedbir amaçlı. İdmanlar, maçlar ertelendi.
Hı hı.
Ben de evdeyim. Ee, hocalarımızın verdiği idman programına göre evde yapabildiğimiz kadar idman yapmaya çalışıyorum. Onun dışında evdekilerle e, film izliyoruz, dizi izliyoruz Netflix'te. Böyle geçiyor günlerim abi genelde.
Takım arkadaşlarınla görüşme imkanı oluyor mu? Ee, video konferans üzerinden ve takım hocaların, takımdaki hocalarla birlikte video konferans üzerinden mi antrenman yapıyorsunuz?
Hayır, hocamız e, WhatsApp'ta bir program attı bize.
Hı hı.
Hepimiz onu gün gün uygulamaya çalışıyoruz. Ondan idman yapıyoruz ama takım arkadaşlarımızla görüşüyoruz tabii. Oyunlar oynuyoruz. Yani elimizden geldiğince hala iletişim halindeyiz.
Şu ana kadar evde kaldığın sürede en fazla oynadığın oyun hangisi?
P U B G.
<laughs>
<laughs> Bizim bir takım var. Oynuyoruz genelde her gün.
Takım e, takım arkadaşlarınla mı oynuyorsun yoksa kendi özel e, sosyal e, çevrende olan arkadaşların mı?
Yok, takım var. Ben, Mehmet Feyzi, Cemali ve Tolga. Dörtümüzün takımı var. Genelde oradan oynuyoruz.
<laughs> Vurucu tim diyorsun. <laughs>
<laughs> Vuramıyoruz tek varlar abi. <laughs>
Peki evde başka neler yapıyorsun? Ev işleri falan, işte temizliktir, yemek olsun.
Salat, salata bende abi. Salatalar bende. <laughs> Ben genelde
Tarif etmek ister misin? Nasıl? Çoban salata mı yapıyorsun bu süreçte?
ben abi salata salatacıyım ben abi ya.
Kolay gelsin o zaman, eline sağlık diyelim. İnşallah bugünler geçtikten sonra bir gün Eskişehir'e yolumuz düşer de senin salatanı yemek nasip olur diyelim.
Ben inşallah abi her zaman beklerim. O zaman yemek yaparım geldiğimde.
İnşallah e, daha güzel günlerde daha güzel şekilde tabii ki röportajlar yapacağız. Futbol konuşacak olursak e, diğer arkadaşlara da soruyoruz, sana da soralım. Bu sezon için beklentin nedir? Lig devam eder mi sence? Etmeli mi? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Bence lig etmemeli bu saatten sonra. E, çünkü biz futbolcuyuz, profesyoneliz. E, yani on günlük bir süre içerisinde idman yapmamak bence çok büyük bir e, gün e, yap, yapmamız lazım sonuçta. E, şimdi biz gideceğiz, toplanacağız, tekrar idman yapmamız lazım. Toparlanma süreci, o psikoloji devam edecek bizde. Yani herkes birbirinden uzak durmaya çalışacak. E, bu çok riskli bir durum olur bence. Bence şu an en başta sağlık olması lazım.
Ya bir de baktığın zaman şöyle bir şey var yani evde e, yaptığın antrenmanla tabii futbol sahasında yaptığın antrenman arasında çok büyük farklar var değil mi?
Herkesin evde kalıp e, ya yüzde onu bile değil abi, sana öyle söyleyeyim. Yani ne yapabilirsin ki evde en fazla?
Tabii.
Yani hiçbir şey yapmıyorsun sonuçta takım idmanıyla bu kesinlikle yüzde onu bile değil. İstediğin kadar çalış, olmaz yani. Tabii ki de çalış şey ama takım idmanıyla aynı şeye koyamazsın yani.
Peki e, takım içerisindeki diğer arkadaşların da bu şekilde mi düşünüyor? Onlarla bu konu hakkında görüşme yaptın mı?
Ben genel görüştüklerimin hepsi genelde bu düşüncede. Çünkü herkes önce sağlık diyor. Herkesin bir ailesi var sonuçta. Şimdi idmana geleceğiz. Hep, bir, hep birlikte yemek yiyeceğiz çalışanlarla beraber.
Hı hı.
Yani oradan kapıp eve yansıtabiliriz sonuçta. Bunu bilemiyorsun. Çünkü e, gitgide artıyor. Hem ölümler hem vakalar, e, siz de izliyorsunuzdur abi.
Hı hı.
Bunun önüne bir an önce geçilmesi lazım ve tamamen bitmeden bence başlanılması çok mantıksız olur. E, her şeyin başı bence sağlık. Önce sağlık, sonra zaten her şey gelir.
Kesinlikle. Şöyle yapalım. E, sezon başına dönecek olursak e, Eskişehirspor bu sezon biraz zor günlerden geçiyor. Zor zamanlardan geçiyor. Geçtiğimiz sezon da öyleydi. E, bu sezon daha bir e, kötü durumda.
Evet.
E, sezon başından bu yana sen kendi performansını Eskişehirspor'da nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Ben e, aslında sezona iyi bir giriş yapmıştım. Kendimi güçlü hissediyordum, şey yapıyordum. E, forma şansı iyi buluyordum. E, iyi gidiyordu her şey. Sonradan bir e, dönemi oldu tabii ki de. Yani doğru konuşmak lazım. Ben bu sene e, tam düşündüklerimi yapamadığımı düşünüyorum. Ama bu e, bunun farkındayım ve bunun daha iyisini yapmaya çalışacağım tabii ki de. Takım olarak dediğiniz gibi çok etkileniyoruz. Çok zor durumlardan geçiyoruz.
Hı hı.
Bunu yani siz kendinizi bizim yerimize koyun. Eksi dokuz puanla başlıyorsun.
Tabii.
Sürekli sıkıntılar var. Ödemeler yapmıyor. Her gün sezon başı sürekli haciz geliyor, o geliyor, bu geliyor. Yani çok zor günlerdi bizim için. Bir ara yemek çıkmayacak duruma gelmişti gerçekten. Ee, ama e, biraz e, ikinci devreye başlarken bunu atlattık bir ara. Bir dört maç Bursa'yı deplasmanda yendik, Keçiören'i yendik.
Hı hı.
Yani Keçiören elli beş maç sonra yenildi, yenilmişti yanlış hatırlamıyorsam. Bir Hatay yenildi.
Evet, evinde uzun süre sonra mağlubiyetle tanıştı Eskişehirspor maçında.
Evet. Yani çok iyi bir giriş yaptık. Ondan sonra e, bu on günde üç maç oynamamız bizim takımı çok etkiledi. Çünkü e, kadro olarak çok dar bir kadroya sahibiz. E, çok genç bir kadroya sahibiz. Tecrübeli değiliz. Bunların hepsi sahaya yansıdı. on maçta üç maç oynamak bizi yıprattı diyebilirim.
Hı hı.
Ondan sonra zaten e, Olumsuz sonuçlar da yansıdı.
Eğer ki sezon devam edecek olursa Eskişehirspor'un, yani sizin e, ligde kalma şansını ne görüyorsun? Şu anda çok zor e, bir durumda yani.
Çok, çok zor gözüküyor.
E, matematiksel olarak bitmedi ama şansı çok çok zor. E, tabii fikstür de zor. Önündeki fikstür de zor. Rakiplerinin fikstüre, fikstürlerine baktığımızda daha zor Eskişehir'in e, fikstürü.
Evet.
Sen nasıl görüyorsun? Eğer ki lig devam ederse Eskişehirspor ligde kalabilir mi bu sezon? E, ne düşünüyorsun?
Ya ben e, her zaman söylüyorum, biz her, şimdi her futbolcu hesap yapıyor, şey yapıyor. E, biz Osmanlı maçında e, doksanda yedik.
Evet.
E, yani son iki dakika kala yedik. Ama bence e, eğer lig tekrar başlarsa bu ikinci devredeki yaptığımız girişi yaparsak tekrar ben e, çok e, büyük bir sürprizler yapacağımızı düşünüyorum kimsenin ummadığı bir şekilde.
Hı hı.
Ben güveniyorum sonuna kadar. Umarım düşündüklerimiz olur. Ama her şeyin dedim başı sağlık. Yani kimseye inşallah bir şey olmaz. Kimsenin canı yanmaz. Geri kalan hiçbir şey önemli değil. Sonuçta hepimiz insanız. Umarım herkes sağlıklı bir şekilde hayatına devam eder. Şu an tek önemli olan şey bu bence.
Kesinlikle. O zaman şöyle yapalım. E, sohbetimizi kapatmadan önce evde kalan arkadaşlarımıza, evde kalan taraftarlarınıza e, ne demek istersin? Nasıl vakit geçirmeleri gerekiyor? Ne yaparlarsa daha iyi vakit geçirirler. Son sözü sana bırakayım.
Abi düzenli bulaşık yıkasınlar.
<laughs>
Bayağı bir zaman alıyor. <laughs>
Ona biz de şahidiz artık e, zaten e, ev işlerini, mutfağa daha bir deneyim kazandık e, şu on gün içerisinde.
Aynen. Vallahi abi ellerinden geldiği kadar evde kalmaya çalışsınlar. Ee, aileleriyle e, sohbet etsinler. Beraber bir şey yapacaklarsa beraber dizi izlesinler, beraber film izlesinler. Yani evde ne yapılabilir ki? Bunlar yapılabilir. Sporlarını aksatmasınlar. Ellerinden geldiği kadar ne kadar çok faydasını görmeseler de yani bırakmasınlar. Bunları söyleyebilirim.
Net olarak mesajımız evde kalsınlar.
Ya ev kesinlikle kalsınlar abi. Şey, kendilerinden çok en azından e, yani başkasına hastalık bulaştırabilirsin bunun farkında olmadan. Her şey garanti altına alınsın. E, ona göre hareket etsin herkes. Sonuçta her şeyin başı dediğim gibi kesinlikle sağlık. Yani sağlıklı olmazsan hiçbir şey yapamıyorsun sonuçta.
Kesinlikle öyle. Bu güzel sohbet için sana teşekkür edelim. Dediğim gibi ilerleyen zamanda bu illeti atlattığımızda yüz yüze gelerek yan yana da çok güzel sohbetler edeceğimizi umuyorum. Şimdiden e, sana teşekkür eder tekrardan. Sağlıklı günler diliyorum.
Ben, ben teşekkür ederim.
Hoşça kal İbrahim.
Her zaman beklerim. İyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi günler.